Aile. İlla aynı kandan, aynı candan olmak değildir aile.
Ben 6 ay önce evlatlık olduğumu öğrendim.
Bana kılına zarar gelse ben ölürüm.
Ya lütfen dedim, benim artık dedim hayatımı bana anlatın.
Bir abiniz olduğunu nereden öğrendiniz?
Aynı gün aynı yurda bir erkek çocuğunun da bırakıldığını öğrendim Ahu Hanım.
Kardeşinizi niçin hiç aramadınız?
Anlatacağım ben size her şeyi. Hatta kazayı da anlatacağım.
Kaza mı?
Annem bizi çöp konteynerinin yanına bırakmış.
Ne?
Yani ben de kardeşimin tüm bunları öğrenmesini istemedim. Öz annemden öğrendiğim gerçekler o kadar ağır geldi ki.
Bir Şansım Olsa yeni bölümüyle yarın Show TV'de.